Kingston Türkiye'den herkese merhaba. Ben Uğur Özdağlı. Bugün SSD'ye oyun kurma rehberiyle karşınızdayım. Hemen sorunuzun cevabına geliyorum. SSD'ye oyun kurma avantajını ve SSD üzerinden oyun oynama avantajından da sonra bahsedeceğim. Öncelikle bilgisayarımızdaki diskleri kontrol edeceğiz. Bunu bilgisayarı açmadan yapacağız. Bu bilgisayara girip kendi bilgisayarınızın üzerindeki disklere bakacaksınız. Bir diskiniz varsa ve SSD ise hiçbir sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Zaten mevcut sisteminiz SSD üzerinde olduğu için kurduğunuz her program, her şey SSD'ye kurulacak. Ama birden fazla diskiniz varsa Windows bir isim veriyor, bir harf yolu atıyor. C, D, E, F. Ne kadar çok koyarsanız o kadar uzuyor gidiyor. Biliyorsunuz ben de bilgisayarıma SSD takmıştım. Hemen o videoyu da izlemediyseniz kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Hard diskimi söküp SSD'yi takmıştım. Ana sistemin kurulu olduğu disk SSD C sürücüsünde şu an görüyorsunuz. D'de ise normal yedeklemelerim için kullandığım 2 TB'lık diskim var. SSD'nin hangi harf yolunda olduğunu öğrendiğimize göre artık platformlar üzerinden biliyorsunuz günümüzde oyun oynamak için Steam indiriyoruz, Epic Games indiriyoruz, Battle.net'i indiriyoruz. Bu programlarında hangi ayar kısımlarında oyun klasörleri, oyun dizinleri nerede diye tek tek hızlıca göstereceğim. İlk platformum Steam. Steam'de normalde kurarken oyunlar nereye kurulsun, oraya kurulsun, buraya kurulsun diye soruyor ama siz sonradan diskinizi değiştirdiyseniz veya disk eklemesi yaptıysanız ufak bir karışıklık yaşanabilir. Ondan Steam açıyoruz. Ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan sonra indirmeler kısmını göreceğiz. İndirmeler kısmı Steam'in bu güzel Türkçesiyle birlikte zaten hemen kütüphane olarak geçiyor oyunun kurulu yeri. Kütüphane klasörünü seçiyoruz. Şimdi Steam bu platformların içinde en yeteneklisi olduğu için Steam'e birden fazla kütüphane ekleyebiliyoruz. Oyuncu dostu olarak en çok Steam'e söyleyebilirim burada. Kütüphaneyi seçtikten sonra oyunların kurulacağı yeri seçiyorsunuz. Yeni bir klasör ekliyorsunuz. Atıyorum Steam'i oyunları buraya yazıyorsunuz. Steam oyunları buraya kurulsun. Steam Games yazabilirsiniz. Benim SSD'm C'de olduğu için ben C'yi seçiyorum. Sizde D'de de olabilir bu arada. Steam'de seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bundan sonra indirdiğimiz oyunları hatta sorabilir de eğer klasör değiştiriyorsunuz onları buradan buraya taşıyayım mı diye. Yine orada siz karar verin hangisini doğru olduğunu düşünüyorsanız. Hayatımıza girip ücretsiz oyunları dağıtmasıyla adını sıkça duyduğumuz Epic Games'e geldik. Epic Games Launcher'ı açıyoruz. Epic Games piyasaya hızlı giriş yaptığı için Türkçe çeviriyi eğer Türkçe sizinki otomatikten yapmış. Türkçe çeviriler tamamen doğru değil. Burada da sol alttan ayarlara tıkladığımız zaman çok sade bir tasarımla aşağıya indiğinizde kasa ön belleği konumunu düzenle diye geliyor. Kasa ön belleği aslında kütüphane diye kaydet, yani aklımıza gelen oyunları indirip kurduğu yer. Biz sadece tıklarız, iner, oynamaya hazır der, oynarız. Siz de burada yine SSD'nizi yolunuzu seçerseniz SSD'ye artık bundan sonra oyunlarınızı kurabilirsiniz. Ve Battle.net'e geldim. Aslında Battle.net'in ismi değişti. Blizzard App oldu. Burada da çok kolay. Sadece Battle.net biraz daha oyuncuya değer verdiği ve fazla oyuna sahip olmadığı için her oyunun nereye kayıt olduğunu da gösteriyor. Maalesef bu launcher Türkçe değil, orijinal kendi dilinde İngilizce ile geliyor. Ayarları tıkladıktan sonra Soldaki kategorilerden Game Uninstall and Update kısmına geliyoruz. Burada oyunun kurulduğu ve güncelleme ayarlarının yapıldığı yer. Şimdi dediğim gibi az oyun olduğu için biraz teferruatlı ama yine bütün oyunların klasörleri, veri yolları, oyunun kurulduğu yerler tek tek yazıyor. Sizler de görüyorsunuz. Buradan işte C'yi D yaparak, D'yi C yaparak hızlıca aktarabilirsiniz. Peki oyunları kurduk. Oyunları kurduk SSD'ye. Burada fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Ondan hep kartlardaki videoya gidin diyeceğim biraz daha. Kartlardaki videoda ben bilgisayarıma SSD kurduğum zaman birkaç tane oyun da denedim. SSD üzerinden oyun oynamanın etkisi. Bazı durumlarda hard diskin yaptığı dar boğazları SSD maruz kalmıyor. SSD veri yolu hızlı olduğu için veriler takılmıyor. Tabi oyundaki grafikler, oyunun işte işlem yükü tamamen grafik ve işlem kabiliyetinde olduğu için o çok ayrı konu. Bizim burada amacımız oyunun hızlı açılması. Oyunun herhangi bir hard disk tarafından, yani SSD tarafından darboğaza yaşanmaması ve son maddemdeyiz. Son maddeyle normal oyunu dışarıdan kurmayla alakalı. Bu örnekte oyun kurmadım. Doğru, SSD oyun kurma rehberindeyiz. Ama benim değinmek istediğim konu da tarayıcı. Ben Opera'yı kurdum. Opera'yı kurarken gelişmiş seçenekleri tıklıyorsunuz. Zaten çoğu yani %99'unda diğer veya gelişmiş seçeneğe tıkladığınız zaman bak şuraya kuruluyor. Bak şuraya kurayım mı? Direkt de sorabiliyor. Şuraya kuruluyorum. Benim kurulduğum yer burası diye soruyor. Siz doğru yeri seçerek, yani SSD'nizin harf yolunu, harf ismini seçerek veya oradan tıklayıp göz attan gidip bilgisayarı seçip SSD'nize tıklayarak doğrusunu yaparak kurabilirsiniz. Ben Opera'yı kurdum. Opera'nın açılış hızını merak ediyordum. Birkaç defa da açtım kapattım. Hani kusura bakmayın, masaüstüm biraz dağınık, pek de kullandığım bir bilgisayar değil kendisi. Ve oyun testleri de yaptığım için karman çorman da içi dolu. Açtım kapattım, açtım kapattım, açtım kapattım, açtım kapattım. Normal bir hard diske göre SSD'de açılış hızı yaklaşık %70 daha hızlı olduğu için oyunu kurmadım. Tarayıcıyı kurdum ama nasıl doğru şekilde kurulacağını anlatmış oldum. Peki bilgisayarımda hangi SSD var? Videoyu gidip detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama ben size burada şimdi söyleyeyim. Bu videoda Kingston A400 SSD var. Yani SSD'ye sahip olduğunuz zaman hayatınıza bir hız katacağını biliyorsunuz. Her yerde SSD hızlı, SSD hızlı, SSD hızlı diyorlar. Her SSD için geçerli değil. Ben burada gönül rahatlığıyla Kingston'ı kullanabileceğinizi ve Kingston'ı önerdiğimi sizlere söylüyorum. Dediğim gibi bilgisayarım çok eskiydi. Bunu her zaman söyleyeceğim. Halen de kendileri eski. Yaptığımız güncellemelerle günümüzdeki hızlara ulaşmış bulunuyor. Bu hız bazen öyle bir geliyor ki bu kadar da hızlı olabilir mi diye kendi kendinize bir hayretler içine düşüyorsunuz. O yüzden dediğim gibi tekrar videoyu izleyebilirsiniz. Videoyu izlemediyseniz zaten izleyin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenmediyseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de lütfen aşağıdan abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.